İyi akşamlar efendim. Gündem Özel canlı yayınıyla ekranlarınızdayız.
Optimar Araştırma Danışmanlık A Ş Yönetim Kurulu Başkanı ve aynı zamanda Star gazetesi yazarı Hilmi Daşdemir, ERTV ekranlarında Tutku Eren'in hazırlayıp sunduğu Gündem Özel programının canlı yayın konuğu oldu.
Değerli e, misafirimiz Optimar Araştırma ve Danışmanlık Başkanı
Gündemdeki birçok önemli konunun konuşulduğu programda son zamanlarda sıkça konuşulan ve merak edilen Millet İttifakı'nın iki bin yirmi üç seçimlerindeki adayının kim olacağı da konuşuldu.
aşikar. E, nitekim soruşturma kapsamında bu hesap.
Daşdemir programda Millet İttifakı'nın eski Başbakan Yardımcısı Mehmet Şimşek'le yakın temas içerisinde olduğunu iddia etti ve bunu da ilk kez R T V'de açıkladı.
Muhalefet için farklı bir e, işte model de olabilir. Bir Ahmet Necdet Sezer gibi hukukçu birisi. Ben daha önceden de söyledim. Anayasa Mahkemesi Başkanı'nı da aday yapma ihtimali ve potansiyelinin olduğuna dair bir tut, duyum almıştım. Bir taraftan da şöyle bir şeyleri var. Görüşmeleri ve şeyleri, bunu ilk burada açıklayacağım. Kürtlerden, Kürt vatandaşlardan, Kürt yurttaşlardan oy alabilecek, geçmişte AK Parti hükümetinde görev almış e, Kürt kökenli birisini Cumhurbaşkanı adayı olarak e, görüşmüşler. E, onunla ilgili temasları devam ediyormuş. E, önümüzdeki dönemde
İsim alabilir miyiz diyeceğim. Tam manşet olacak o zaman.
yani isim e, vereyim, e, şey e, Mehmet Şimşek.
Tam siz bu ismi söylemeden aklıma ilk gelen isimdi.
Eyvallah.
Emin olun birçok kişi de bu ismi zikredecektir.
Ee, yani konuşabiliriz.
Olabilitesini konuşalım mı?
Biz daha önceki süreçlerde Mehmet Şimşek'i hiç e, şey yapmamıştık, sormamıştık. Mehmet Şimşek olabilir mi? Olabilir. İşte ekonomiyi e, biliyor, başka süreçler açısından e, değerlendirilebilir.
R T V'de gündeme gelen bu açıklamalar gündeme bomba gibi düştü. Daşdemir, C N N Türk'te yayınlanan C N N Türk Masası programına ERTV stüdyolarından canlı bağlanarak konuyla ilgili açıklamalarda bulundu ve iddialarını yineledi.
Tabii bu seçim süreci başladığı zaman e, en çok merak edilen muhalefet tarafında H D P tarafından oy alabilecek, bir taraftan da AK Parti tarafından oy alabilecek bir isim üzerinde çok tartışma ve spekülasyon e, yürütülüyordu. Benim e, Cumhuriyet Halk Partisi içerisinden aldığım bir e, bilgiye göre e, yakın zamanda e, Mehmet Şimşek'le de e, temas halindelermiş. Mehmet Şimşek'in bu şeyi, teklifi kabul edip etmediğine dair Henüz bir bilgi yok. Zaten e, biliyoruz ki e, ortak aday konusunda Abdullah Gül, Ali Babacan gibi bir formül vardı. Bu formülün çok tutmadığı görülünce başka isimlere yönelindiğini ve e, Kılıçdaroğlu kendisini de son dönemde tartıştırmaya başladığını gördük. Ama bir taraftan da e, belediye başkanlarının aday olmayacağını kesin bir şekilde açıkladı ve e, AK Parti'den oy alabilmek ki AK Parti'den e, yarım puan ya da yüzde birlik oy almak çok önemli. Bir taraftan da H D P tabanından oy almak önemliydi. Bu çerçeveden bakılınca e, Mehmet Şimşek'e teklif götürüldüğünü ve e, temas halinde olduklarına ilişkin bir e, benimki e, içeriden bir bilgiye dayanarak söylediğim bir şey.